Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün Mount and Blade Warband'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar bazı planlarım var. Sizlerle beraber onları yapmaya çalışacağız. Öncelikle bir turnuva bulmak istiyorum yakın bir çevrede. Turnuva bulduktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi 1100 dinar paramız var. Yaklaşık bir 4000 dinara yakın paramız olacak. Bu bizim gelişip zırhlarımızı, askerlerimizi geliştirmemiz için, şehirlerden işletme alabilmemiz için çok önemli bir unsur. Para olmadan hiçbir şey olmuyor, dönmüyor diyebilirim bu oyunda. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi karakterimizin bir önceki bölümünde onurunu arttırmıştım. Ama namımız 18, namımız birazcık düşük. O yüzden arkadaşlar turnuvalardan gelen namla beraber Kraladya'ya namımızı salmaya çalışacağım izninizle. Bu bölümde turnuva arayacağım. Hemen bir arenaya girmeniz gerekiyor. Herhangi bir şehrin arenasına girebilirsiniz. Turnuva başıyla konuşmamız gerekiyor arkadaşlar. Buralarda diyor turnuva yok, boşuna geldin dedi bize. Ben de katılabilir miyim diyelim. Güzel, şimdi onu yapacağım demeyeceğim. Teşekkürler ama yaralarımın iyileşmesi lazım dedik. Çünkü bizi bir arena savaşına sokmak istiyor turnuva başı. Bununla sizin zamanınızı çalmak istemiyorum, değerli zamanınızı. Şu sıralar yakın çevrelerde, kasabalarda bir turnuva olacak mı diyorum. Veluca şehri, Preven şehri, Reyvadin şehri, Yalen şehri ve Barriye şehrinin de arenalarında yapılacak diyor. Şimdi gitmem gerekiyor. Görüşmek üzere diyorum. Arkadaşlar Yalen şehri dediği bizim krallığımızın bir şehri. Yani ben Yalen şehrine gittiğim zaman ben orada turnuvaya girebileceğim. Diğer şehirlerde de girebiliriz tabii ki. Ancak neden hani kendi krallığımın şehri varken diğerlerine uzun uzun yolculuk yapayım diyerek hemen Yalen şehrine gitmek istiyorum. Hava karardı. Hava kararınca turnuvaya giremiyoruz. Evet. O yüzden sabah olmasını bekleyelim. Bir turnuvaya katılalım bakalım. Şansımızı deneyelim. Ben 100 dinar yatırmak istiyorum arkadaşlar kendi üzerime. 1'e 13 veriyor. Yani ben 100 dinar yatırdığım için bana 1300 dinar para verecek bu turu kazanırsam. Ancak bu turu kazanırsam değil, özür dilerim. Turnuvayı kazanırsam toplamda bana çok yüksek bir miktarda dinar ödemesi yapacak bu şehir. Kendime 100 dinar yatırdıktan sonra sonraki turda savaş diyerek arkadaşlar hemen savaşımıza giriyorum. Çift el bir kılıç mı verdi? Tek el bir kılıcımız var. Hemen bana yay atan şu yeşil olan takımın bir üyesini indirdim.
Evet, bunu da indirdik arkadaşlar. Arkadaşlar turnuvalar sizin için gerçekten önemli bir unsur. Oyuna başladığınızda hele ilk zamanlarda turnuvalar sayesinde hem ganimet kasabiliyorsunuz hem de nam kasabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar lady'lerle tanışma şansımızı arttırıyor. Lady'lerle aramızdaki ilişkiyi arttırmak için turnuvalara katılmamız gerekiyor. Bir turnuvaya katıldığımız zaman kaledeki şenliğe girip o lady ile tanıştığımız için bizimle ilişkisi artıyor. Turnuvada kazandığımız başarıları onlara hani ithafen yapmış gibi gösteriyoruz. Ve Lady ile aramızdaki ilişki ilerliyor. İleride evlenme aşaması nasıl oluyor diye soracak olursanız arkadaşlar hanlarda şeyler, ozanlar var. Aşk ozanları. Onlardan şiirler öğrenerek belli bir dinar karşılığında gidip o lady'ye şiir okuyoruz. Hani aşkımızı ilan ediyoruz diyebilirim. Ama hepsi sırayla. Dediğim gibi önce yapmam gereken şeyler var. Onurlu bir karakter yaratıp daha sonrasında evlilik işlerine girişeceğim. Bir de arkadaşlar J tuşuna basarak koltuklanmış kargı vuruşu vurabiliyoruz bu şekilde. Ben bir askerin üstüne hızlı bir şekilde gittiğim zaman ona koltuklanmış kargı vuruşu vurmuş oluyorum. Kargı kullanamayan arkadaşlar için de bir bilgi olsun bu. Ya da bu şekilde adama vurabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk turu kazandım. İkinci turu da kazandım. O yüzden baktılar ben iyi savaşıyorum. Hepsinin içinden geçiyoruz. O yüzden 1'e karşı 7 vermeye başladı bize. Yani 100 dinar yatırırsam 700 dinar olarak geri almış olacağım. Hemen yatıralım. Üçüncü turdayız. İnşallah elenip fail olmayız. Eleneceğimizi zannetmiyorum ancak yine de ne olur ne olmaz. İşi tedbirimizi elden bırakmamak gerek. Bizim adamlar öldüler hemen. Bizden bir kişi kaldı. Yeşillerden iki kişi var. Arkadaşlar oyunun en zor kullanması, en zor olan silah kargılar. Gerçekten antrenman yapmanız gerekiyor birazcık. Yoksa başarılı olamayacağınız bir kategori bu kargı kontrolü.
Bir de hızınızı almanız gerekiyor. Adamın yakından hiçbir şekilde damage atamayız. Ben kargıyı bırakacağım yalnız. Yerde bir kılıç falan var ise kılıç almayı yeğlerim ama her tarafta kargı var. Neyse şunu alamadım. Bir de tek kişi kalmam şu anda. Aa, talim kılıcı vardı yerde. Gözükmüyor ama. Şuradan talim kılıcını alabilir miyim rica etsem? Yoksa öleceğim. Öleceğim. Talim kılıcını ver bana. Talim kılıcını ver. Al. Aldık. Evet, şimdi içinizden geçme zamanı. Siz misiniz bana artistik yapan diyerek içlerinden geçiyorum gördüğünüz gibi. Kargı yakın dövüşlerde arkadaşlar sizin en büyük düşmanınız oluyor. Hızlı hareket edemiyorsunuz, vuramıyorsunuz. Bir de bıçak aynı şekilde. Bıçağın da savunması yok. Şöyle kundaklı yayımı da geliştirmek istiyorum. Kundaklı yayla vurarak. Ok kullanmayacağım arkadaşlar. Kundaklı yay kullanmayı tercih ediyorum. Sonuçta bir Rodoklu olarak kundaklı yay kullanmamız daha doğru olacaktır. Ama yanlarına gidip silahla mı vursam diye de düşünmüyorum. Oo, bizim adam sniper çıktı. Ben de kendi adamımıza sıkayım. Sıkamadık. Bir 100 dinar daha yatırdım arkadaşlar kendime. Bu şekilde gittikçe düşüyor kazandığım para. Sen iyisin diyorlar. Hani en başta 1'e 14 veriyorduk ama şu anda turnuvanın favorisi oldun diyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda elimde bıçak var. Bıçak çok sıkıntılı. Savunma alamıyorum gördüğünüz gibi. O yüzden döne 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 vurmaya çalışacağım. Yarı cana kadar da indirdi Kradius canımızı. 6. turdayız. Hemen bakıyorum. Bahisler 9'a karşı 5. şimdiye kadar kendine 500 dinar oynadın ve kazanırsan 3800 dinar kazanacaksın. Yatıralım. Hiç sıkıntı yok. Paramızı o kadar riske attık. Bir 100 dinar daha atarım yani. Arkadaşlar kargıcılardan kaçmanız önemli. Koltuklanmış kargı vuruşu yerseniz kendinizi bir anda savaştan men edilmiş bir şekilde bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kargıcı yakın mesafeden hiçbir şey yapamıyor. Yani beklesem bile beni sabaha kadar kesebileceğini zannetmiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3980 dinar kendime yatırdığım bahislerden kazandım. 200 dinarda turnuvayı kazandığım için şehir bana ödeme yaptı. Yani toplamda 4180 dinar kendi kesemize koymuş olduk. Gördüğünüz gibi 4698 dinarımız var.
Arkadaşlar ben en başlarda kendime zırh almayacağım. Askerlerimi geliştirdikten sonra size de şu şekilde göstermem gerekirse arkadaşlar bu haritanın bu kısmında Nord Krallığı'nın doğusunda diyebilirim. Deniz yağmacıları oluyor veya kuzeyinde buralarda. Deniz yağmacılarından çok fazla defans veren zırhlar gelebiliyor. Hani öldürdüğünüz düşmanlardan onu kazanabiliyorsunuz. O yüzden boşu boşuna zırha para vermeyeceğim. Biriksin paramız bir yaklaşık 8.000 10.000 dinar olduğu zaman şehirlerden işletme satın alacağım. Bir Kral Gravet'in yanına uğrayalım. Aa bir dakika. Yelen şehrinde kazandık arkadaşlar biz o turnuvayı. Hemen kaleye gidelim. Bir lady bakalım kendimize. Lady var mı? Ama ayrılmadan önce mi yapmam gerekiyordu onu? Unuttuk mu? Niye burada kimse yok turnuva olduğu halde? Lady Annette. Sen Thelemaria olmalısın. Az önce turnuvada diğerlerinin arasından nasıl da sıyrıldığını izleme şansına eriştik. Sizi daha yakından tanıma şerefine diyecektim ki Kont Gullas'ın karısıymış. Evli bir ablamız. O yüzden bize de yenge demek düşer. Kızın mızın var mı senin ya? O yok mu burada? Yok. Neyse buna şey yapalım, bahşedelim. İyi niyetinizi kazanmak için yapabileceğim bir şey var mı? Hanımefendi son turnuvada başarımı size ithafen diyorum ve 0'dan 2'ye çıkıyor. Bunu neden yaptım? Bunun eşiyle, bunun eşi sonuçta bir lord. Onunla olan ilişkimi bununla düzeltebilirim. Yani karısıyla konuşup kendi ilişkilerimi düzeltebilirim diye düşünüyorum. Sonuçta bir lady bulamadık burada. O yüzden şansımıza küselim. Kral Gravet'in yanına gitmek istiyorum. Bana bir görevi var mı? Sonra bir 3-5 köye bakmak istiyorum. Köylülerin bana bir görevi var mı? Onur kazanmak için yapmamız gereken şeyler bunlar. Arkadaşlar onuru 2-3 şeyden kazanabiliyorsunuz sadece. Yoksa onur kazanamıyorsunuz. Nasıl kazanırsınız onuru? Köylülere yardım ederek köylüler size şey verecektir. Hani bana yardım ettiğin için sana bütün mal varlığımı veriyorum gibi diyaloglar çıkacaktır karşınıza. Sizin daha çok ihtiyacınız var. Ben bunu kabul edemem diyerek onur kazanmış oluyoruz. Veya lordların, kralların bize verdiği görevler bu para kirli efendim kabul edemem diyerek onur kazanmış oluyoruz. Ve arkadaşlar bir krallıktayken, savaştayken bir lordu esir alma ekranı geldiğinde hani savaşı kazandık, o lordu esir alabiliriz. Ancak çok iyi savaştın, tebrik ederim, ben seni esir almayacağım, kendine dikkat et, görüşürüz dersek yine onur kazanmış oluyoruz ve o esir almadığımız lordla ilişkimiz artmış oluyor. Yani bu ne demek?
O lordu savaşta serbest bıraktık. O bizim onurlu bir insan olduğumuzu gördü. İleride kendi krallığımızı açtığımızda, kendi krallığımızı kurduğumuzda eğer ki o serbest bıraktığımız lord şu anki bulunduğu krallıkta mutlu değilse benim yanıma gelip benimle omuz omuza çarpışabilir demek oluyor. Hemen köy merkezine girelim. Köy yaşlısıyla konuşacağım. Benim için herhangi bir görevim var mı diyeceğim. Fazla aramayacağım arkadaşlar. Bulamazsam veya bazı görevler var yapılması zor. Onları kabul etmeyeceğim. Teşekkürler beyim, ancak ihtiyacım yok dedi. Şurada bir dağ haydutu gördüm. 17 tane. Bizim askerlerimiz bunları almaya yeteri kadar güçlü mü diye bir düşüneyim. Bana saldırırsan saldıracağım. Evet. Benden kılıcımın tadına bak dedim arkadaşlar. Şimdi benim size söylemek istediğim nokta şu. Ben Rodop Krallığı'nı seçme sebebim bildiğiniz üzere okçuları aktif olarak kullanacağım demiştim. Şimdi şu şekilde baktığım zaman adamlar karşı taraftan geliyorlar. Gümbür gümbür. Ben okçularımı arkadaşlar bu konumda tutup önlerine de piyadeleri koymak istiyorum. Okçuları bir daha buraya koyayım. Bir sıkıntı çıkmasın. Okçular tarayacak. Piyadeler önde onlara duvar görevi görecek. Ben de çevrelerinden dolaşarak dikkatlerini dağıtacağım. Tarama sistemiyle bunları çabucak alacağımıza inanıyorum. Ancak yaklaştılar. O yüzden birazcık dikkatlerini dağıtmak lazım. Şimdi herkes bana fokuslanacak. Gördüğünüz gibi çevrelerinden dolaşıyorum. Cirit atıyorlar. Bu ciritler beni Allah'ıma kavuşturabilirler. Bir tanesi bile kafama denk gelirse. Ciritler çok fazla damage atan silahlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar okçuların menzillendi. Şu anda tarıyorlar. Yavaş yavaş karşı taraftan kayıpları aşağıda görmeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi tarama işlemi başarılı bir şekilde devam ediyor. Askerlerime yanaşmalarını istemiyorum. Öndeki duvar grubum, piyade grubum güçsüz oldukları için dayanamayacaklardır. O yüzden arkadaki okçulara gidip arkadaki okçuları öldürmeye başlayacaklar. O yüzden böyle bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden dikkatlerini ben dağıtacağım. Zaten vuramıyorlar bana şu anda. Sürekli döndüğüm için. Bir yandan da ben orduma destek olarak karşı tarafı biçmeye devam ediyorum.
Arkadaşlar böyle 2-3 tane bilindik tarz vardır. Svadyalıların süvarileriyle yapılan bir taktik vardır. Onlar arkadaşlar süvari birlikleri önden bir piyade birliğini yem olarak gönderirsiniz. Piyadeleri önden yem olarak gönderdikten sonra süvarilerinize beni takip et komutu vererek askerlerin arkasından hilal taktiğiyle biçebilirsiniz düşmanlarınızı. Bir de benim kullandığım bu şekilde oklama taktiği var. Gördüğünüz gibi okla onlar öldürdüler. Ben ya 6-7 kişiyi ben öldürdüysem 10 kişiyi rahat onlar öldürdü. Hemen atımızı şaha kaldırıp grup moralimizi düşükse almak istiyorum. Bu ciritler, cidalar çok fazla para ediyor. Hepsini alacağım. Kendi silahımız 24K'ya 19K veriyor. Bu kılıçlar ne kadar veriyor? 27'ye 19 veriyor. Bu kılıç daha iyi mesela. Bunu hemen kendi kılıcımla değiştiriyorum. Her şeyi satmak zorunda değilsiniz. Eğer ki kendi ekipmanlarınızdan daha iyi bir şey bulduysanız giyebilirsiniz. Mesela yıpranmış deni urba benim zırhım. Ama yıpranmış dağlı giysisi bacak zırhıma daha fazla armor veriyor. O yüzden ben bunu giyeceğim. Gördüğünüz gibi 6 defans kazanmış oldum. Gördüğünüz gibi envanterim bitti. Bir arkadaşlar bir önceki bölümden hatırladığınız üzere benim beceri puanım vardı. Envanter yönetimine vermek istiyorum. Daha fazla ganimet elde edip düşmanlarımızdan gelen malları daha fazla biriktirmek istiyorum. Yine zekaya vereceğim. Zekadan hani beceri puanı kazanmak istiyorum. Tek elli kılıçlar geliştirmeyeceğim. Çünkü onlar savaşta zaten kendi kendine gelişiyor. Kundaklı yaylara verelim silah hünerlerimizi. Haydutlarla savaştık. Arkadaşlar oyunumuzu bir kaydedelim. Buraya kaydetmek istiyorum. Bu kayıtta bir sıkıntı çıkmadığı için. Şu şekilde oyunumuzu kaydettik. Yine bir haydut grubu önümüzü kesmeden şu askerlerime terfi vermek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten son seviye 30 tane Rodok arbeletçisi ürettiğiniz zaman, bastığınız zaman önünüzde kimse duramaz diyebilirim. Bir dağlık bir tepeye çıktığınız zaman yavur gibi tarıyorlar yani. Kral Gravet'cim ben geldim canım. Nasılsın? Keltoşum. We meet again, Thelemaria. Benim için herhangi bir göreviniz var mı diyelim. Svadya Krallığından Kont Devilian adında bir Devilian için bir mektup görtüyorum. Mektup görtüyorum, evet. Görtüyorum arkadaşlar. Yeri Vionjet Kalesi'nde, eğer o tarafa gidiyorsan ona mektubumu iletebilir misin? 40 gün içerisinde eline ulaşması gerekiyor. Götürürüz.
Gütmeyi düşünüyordum diyelim. 30 dinara yapılacak iş değil de işte. Hadi neyse. Maksat ilişkimiz artsın. Evet. Şu kaleye doğru yol alalım. Yakın ol lütfen, uzak olma. Evet, yakınmış. CTRL Space'e basarak arkadaşlar zamanı hızlandırıyorum. Buralarda değerli zamanınızı çalmak istemiyorum. Canım ben geldim. Lord'un kabul salonuna git. Sen misin o? Canım. Kont Devriyen. Ben Thelemaria koçum. Hep köy vermişler yazık adama. Hiçbir forsu yok. Kral Gravet'ten bir mesaj getirdim. Kral Gravet'le aram 4'e çıktı. Kont Devilian'la da 1'e çıktı. Güzel. Çıkalım. 30 dinar, 30 dinardır. Bir para kontrolü yapmak istiyorum. Şu Uksal şehrinde kazandığım ganimetleri bir bozdurayım. Nakite çevireyim. Pazar yerine gir. Sat tüccarı. Gördüğünüz gibi Cida'yı satınca bayağı bir para verdi. 150 dinara yakın para verdi. Şu şekilde arkadaşlar toplam bakalım ne kadar para kazandık. 421 dinar. Bir de envanterimi geliştirdiğim için daha fazla şu anda kazanabileceğim. Ganimet ve bu ne demek oluyor? Daha fazla para kazanacağız. Seviye 6'ya ulaştık. Karakter raporumuzu görüntüleyelim. Namımız 42'ye çıktı. Oyunun başında 18'di. Onurumuzda bir değişiklik olmadı. Onur kasacak görevler yapmadık. Düşman kazanmadık. Bir kitaba başlamadık. Bir de tanınan lordlarla ilişkimizde Kral Gravet'le bir ilişki, bir de Kont Devilan'la bir ilişki kazandık. Gördüğünüz gibi eksi ilişkide hiçbir kontla, kralla bir eksi ilişkim yok. Şu anda gayet dengeli bir şekilde ilerliyoruz. Bir sonraki arkadaşlar bölümde ne yapalım? İsterseniz siz bana yorumlarda belirtin. İsterseniz de ben yine bir plan kurup o yoldan ilerleyeyim. Benim aklımda bir şehirden işletme almak var. Bu yüzden biraz daha paraya ihtiyacımız var. Para kazanmak için size dediğim gibi deniz yağmacıların oraya gidip orada birazcık farmlayabilirim. Hızlandırılmış bir video gelebilir. Çünkü o savaşlar çok uzun sürecek. Buradan başlayacağım mesela haritanın bu köşesinden bu köşesine kadar düşmanları kese kese ilerlediğim bir video olabilir. Paramızı kazandıktan sonra da bizim kendi şehirlerimizden alacağım. Bir işletme satın alıp oradan düzenli aylık 400-500 dinar para getirebiliriz. Dediğim gibi siz yönlendirebilirsiniz beni. Özgürsünüz. Burada patron sizsiniz. İyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Bu bölümün sonuna gelelim. Esen kalın, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin lütfen.